Niye geldin?
Özür dilemek için. Affet beni.
Beni ilk kaybedişin değil. Yine yaşarsın.
Uzak Şehir değerli izleyicileri, toplanın, önemli gelişmeler var ve sizlerle bu gelişmeleri paylaşmak istiyorum. İzlenme rekorları kıran dizinin gelecek bölümüyle ilgili ifşa olan bir sahneyi de videomuzda sizlerle paylaşıyoruz. Bu arada diziyle ilgili ben sizlere de sormak istiyorum, sizce de dizi tekrara düşmeye başlamadı mı? Bu konuda benimle aynı fikirde olan herkesin de videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Önümüzdeki bölüm Cihan Albora, Nare ve Şahin'in olduğu görüntüler sosyal medyaya sızdı. Biz diziye yeni karakterler girmesi ve şu düşülen tekrardan artık çıkılması gerektiğini düşünüyoruz. Böyle devam ederse maalesef dizi hem izleyici kaybeder hem de severek izlediğimiz dizi, üzülerek söylüyorum ki final bile yapar. Umarız en kısa zamanda yeni gelişmeler yaşar ve dizinin ilk bölümlerdeki heyecanına kavuşuruz. Nare ve Şahin en kısa sürede evlenmeli, hatta Meryem karakteri de bir an önce diziye giriş yapmalı. Meryem karakteri için düşünülen isim de Neslihan Atagül olduğu konuşuluyor. Tüm gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz, takipte kalın, hoşça kalın.